Demek icadını bitirdin ay Yusuf'um. Dur bakayım neydi adı? Ee, atlı araba... E, e, geyikli miydi yoksa?
Kayıkçılı Su Saati dede. Kayıkçılı.
Tabii ki Kayıkçılı Su Saati ya. Nasıl da unuttum.
Bu gece hepinize göstereceğim icadımı.
Öyle mi? Bak çok sevindim bu işe.
Dilaver Bey zaten aç gözlüydü. İyi oldu, hak etti.
Az mı ekmeğini yedin nankör? Ne belli suçlu oldu.
Suçlu değilse ne deyiyor zindanda? Onca zenginliğe haram bulaşmaması mümkün mü?
Garibin yetimin lokmalarını çalar işte bunlar.
Yahu bilmeden ne konuşursunuz? Günahtır.
Sallandıracaksın bunları.
Bir şey olmaz. Bir yolunu bulup gene çıkarlar bunlar.
Daha ne kadar bekleyeceğiz azizim? Yarın mı devam etsek acaba?
Az kaldı az.
Biraz sabır erenler. Yusuf'um yaptıysa çalışır elbet.
Namaz vakti girdiydi şeyhim, ondan sebep.
Gördünüz mü? Öttü. Namaz vaktine denk gelsin diye yaptıydım. Azıcık gecikti ama düzeltirim.
Ezan var ya şeyhim, düdüğe mi uyacağız?
Vakitlice yapacağın her işe kur işte. O sana der.
Ben bunu mutfakta kullanırım. Aşı pişiren de bana vakti söyler mi?
Söyler.
Bak gördünüz mü? Bir faydası oldu bile. Şimdi namaz vakti. Bismillahirrahmanirrahim.